Selam aşkolarım, bugün anımı anlatacağım çünkü neden olmasın. Dün sabah okulda yani teneffüste bir plan yapmıştık. Sınıfa herkes yemek veya tatlı yapıp yerli malı yapacaktık. Ben de zaten çok bir şey yapmamıştık, sigara böreği yapmıştık, o kadardı. Yarın sabah okula kendi yaptığım sigara böreği de götürmüştüm ve herkes baya çok şey getirmişlerdi. Bir kız bana dedi ki sen ne yaptın dedi, ben de sigara böreği yaptım dedim. Dedim ve herkes de o falan yapıyor. Sanki çok büyük bir şeymiş gibi. Allah akıl fikir versin. Neyse daha ilk ders olduğu için daha yapmamıştı. Zil çalmıştı, ders matematikti. Sonra sınıftakiler hocaya dediler ki hocam biz yiyecek falan de yerli malı yapabilir miyiz dedi hoca. Dedi evet yapabilirsiniz dedi, biz de hemen işe koyulduk. Taki bütün masaları birleştirdik, sonra da getirilen yemek ve tatlıları koyduk hepsine ve tabak ve bardak alıp birer tane hepsinden aldık ve yemeğe başlamıştık.
Part two.
O da yedinci sınıflar hemen kapıyı kıracaktı, ben de biraz korkmuştum.
Part two.